Kerimesine müracaat edilmesi demişiz. Ahkâf suresi 2. ayet-i kerime. Bu kitap, yani Kuranı Kerim, aziz ve hakim olan Allah tarafından indirilmiştir. Evet, Allah kelamı olduğuna göre tabi Rabbimiz tarafından indirildi. Kuranı Kerim bizzat Allah-u Teala tarafından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy yoluyla bildirilmiş bir kitaptır. Levh-i Mahfuz'dan toplu olarak Ramazan'ın 27. gecesinde Kadir denen bir yere İzzetil Münteha dendiği, o İzzetil Münteha'da Kadir denen yere indirildiği bir kitap. Rabbimiz indimizde bir kitap var ki Levh-i Mahfuz'da mahfuzdur. Aslı da oradadır zaten. Ona ne bir eksiklik ne de bir ilave yapılır buyurmaktadır. Bu durumda Kuranı Kerim'den ayet ayet, sure sure Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine vahyetmiştir. Cebrail aleyhisselama da emrederek Allah-u Teala hangi sureyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine vahyettiyse Cebrail Emin de oradan o sureyi alır, Resulullah Efendimiz'e okurdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de ne buyuruyor? Cibril'in okuması çok hoşuma giderdi diyor. Evet. Zaman ve mekandan ve bunu devam etmeden bu durumda aklı ermeyen, Kur'an'dan anlamayan, daha doğrusu ilmi olmayan insan Peygamberi Cebrail öğretti derler. Haşa, Allah muhafaza. Ayetlerden dedik ya haberi olmayanlar. Halbuki Allah-u Teala ben senin kalbine vahyettiğim zaman acele edip dilini kıpırdatma. Ben senin kalbine vahyedeceğim ve sen hiç unutmayacaksın diyor. <laughs> Nerede burada Cebrail peygamberi öğretti? Evet. Zaman ve mekanda münezzeh olan Allah-u Teala zaman ve mekan içerisinde bulunan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kalbine vahiy denilen iletişim yoluyla bildirilmesidir.
Kuranı Kerim katıksız, sade bir vahidir. Bütün yaratılanların maddelerinde atomları ve bu atomların içerisinde çekirdekleri ve bu çekirdeklerde artı ve eksi yüklü elektrotlar vardır. Bu elektrotlar kendi eksenleri etraflarında döndüklerinde Allah'ı zikrederler. Ayet-i kerimede gökler ve yer bu ikisi arasındakiler Rabbinin zikrini bilmiştir. Ayrıca bu elektrotlar sinyaller çıkarır. Şimdi burayı şöyle noktalayalım. Kuranı Kerim katışıksız sade bir vahidir diyor. Burası şu ayet-i kerimenin karşılığında ki ayetin karşılığındaki cümlemiz. Ben senin kalbine vahyettiğim zaman illa da melun ona iva vermeye kalkmasın. Ama biz vahyimizi kulumuzun kalbine kuvvetlice vahyeder. Şeytanın vereceği iva bu ayete, yani kuvvetli vermiş olduğumuz bu ayete çarpar ve iptal olur. Evet. Fakat o ayette yanlış açmışlar. Biz diyor şeytanın vereceği ivayı iptal eder. Efendim vahyimizi kuvvetlice oturttururuz diyor. Halbuki biz vahyimizi kuvvetlice oturtturur, şeytanın vereceği iva buna çarpar ve iptal olur. Ayetin manası öyle. İşte bu maddelerin çıkardığı bütün sinyaller verici durumunda, Allah-u Teala da bu sinyalleri alıcı durumundadır. Bu bakımdan kainatın en hücra köşesinde bir hareket ve bir kıpırdama olmuş olsa, bu maddelerin çıkarmış olduğu sinyallerle arzu ve istekleri, hareketleri Allah-u Teala'ya sinyallerle bildirilir. Evet. İşte bu maddelerin çıkardığı frekanslar Allah'a bağlı olduklarından yaratılmışlardan hiçbir kimse bu frekansların şifrelerini çözüp Allah ile kulları arasındaki bağa nüfuz edemezler. Allah peygamberlerine vahyettiği zaman, evet, Allah peygamberlerine vahyettiği zaman bu frekanslara hiçbir yaratılmış girip vahiy bozamaz. Ona başka bir konuşma veremez. Bu bakımdan Kuranı Kerim Allah-u Teala tarafından katışıksız ve sade bir vahidir buyurmaktadır.